Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Yanımda Akif var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Akif'le dün birazcık darılmıştık da düzeldik şimdi, iyiyiz değil mi? Geçenki videoda birazcık şey olmuştu, şimdi iyiyiz, kapatalım o konuyu.
Evet, iyiyiz.
Evet arkadaşlar, bugün Venom yapacağız. Evet, benim ben çok severim Venom'lu Spider-Man, bildiğiniz üzere. Bugün Venom yapacağız. Biz Hero Maker yapacaktık da sonra Venom'a geçirelim dedik. Symbiote yazalım şuraya.
Oo, bu Silver Server bayağı güzel.
Symbiote nasıl yazıyor?
Gece görüşü de var bunun.
Neyse boş ver. Tamam, güzel. Ben şuradan bir Venom'un yapımına bakayım. Şunu yapacağız da bayağı işimizi alacak. Biz artık bir bakacak şimdi. Bu çok işimizi almaz herhalde değil mi Akif?
Ee, almaz ya, doğru söylüyorsun.
Akif de yardım edecek bu sefer değil mi? Öyle söyle anlaşmıştık.
Arkadaşlar biz yayında bir sürü şeyler yaptığımız için için mesela Ruby kazma, Ruby, e, ametist e, balta, onları filan.
Aynen aynen eşya yaptık bayağı. Yayınlarımızda da Moonlight'tan falan aynen. Akif'e yaptık ama bana yapmadık. Gerek de yok. Şimdi bize dağıtıcı lazım. Monitör lazım. İki demir blok. İki tane dağıtıcı pardon. İki, bir tane monitör. iki demir.
Dağıtıcı nasıl yapılıyor?
iki cam. Bir de enerji. Onlar var. Camla enerji var bizde. Demir blok sıkıntı diyor. Sadece monitör bir de dağıtıcı. Dağıtıcı şöyle yapılıyormuş. Bize yay lazım.
Yay.
Yay. Yay yapabilir misin? İpimiz var mı?
Ee, yok.
İp deyince aklına ne gelir Akif?
Ne gelir?
Spider-Man.
Dur dur, Spider-Man'in özelliği var.
Evet işte ondan. Aa, sana vermişim. Bekle alayım ben onu.
Al Arda.
Tamam. Hadi gel Akif, Spider A yapalım her yeri. Ben A yapıyorum, sen topla, tamam mı? A topla. Anlaşıldı. Aa, şurada varmış zaten, yapmışım.
Nerede?
Şurada.
Dışarıda mı?
Yapıyorum.
Var.
Şöyle şöyle. Bekle, olmadı. Ha, tamam. Gel Akif, toplayabilirsin kılıcını hızlıca.
Tamam, Allah dondu.
Tamamdır.
Ya şey oldu e, arkadaşlar.
Oyundan çıkar çıkabiliyor Akif arası, ara sıra yani sorun yapmayın da geliyor mu bunlar? Ha, geliyormuş. Tamam, ben topladım, sen de şuradakileri topla sana zahmet. Ben de şurada hemen yapayım bir tane.
Sen niye topluyorsun? Ben alıyorum ya.
Ha tamam o zaman. Akif yardım ediyor şu anda. Akif dün yardım etmiyor diye birazcık atıştırdık. O yüzden artık yardım ediyor değil mi Akif?
Aha. Ya arkadaşlar şimdi biz hiç telefona dokunmadığımız için biraz şey oldu telefonda.
İki tane yapıyor. Tamam, ben yaptım.
Ne?
Ee, daha ip toplamana gerek yok ama atabilirsin daha lazım olursa diye.
Gel.
Tamam, demir blok iki tane demişti. Redstone.
Arkadaşlar şurada bir tane bir şey var. Üve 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 diyor ya.
<laughs> Evet evet Akif ona sinir oldu, arıyor sürekli dakika başı onu. Gıcık oldu ona birazcık.
Kanka koyuyorum ben sandığına.
Ee, Bırakıcıya gerek yok muydu yani? Ha, bırakıcı değilmiş lan bu.
Dağıtıcı.
Pardon, pardon arkadaşlar, mesaj geldi. Ee, biz iki dakika durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Arkadaşımla konuştum. Atmayacak artık.
Aa Allah. Diyordum arkadaşlar.
İnşallah atmaz arkadaşım yani. Birazcık sinir edebilir beni, bilerek videodayım dedim ama anlayışlıdır herhalde.
Yani o kadar sinirli. Ben de sevmiyorum onu ya.
Neyse boş ver, biz devam edelim. Tamamdır.
Kanka ben de şu ametist'in ne alakası var ya?
Tamamdır. Neyi?
Şu çöplerimi atayım mı ben kanka?
At, sen bilirsin.
Ya sandığımı boşaltayım mı ben?
Boşaltma yani. O kadar da boşaltma yani. Ee, sadece bırakıcı tamam.
Hepsini alayım.
Dağıtıcı de. Bize dağıtıcı dediler.
Kim dedi? Amca mı dedi?
Hayır hayır. Burada öyle yazıyor, dağıtıcı. İşte dağıtıcı, neyse bir sorun oldu herhalde. Tamam, monitör nasıl yapılıyordu? Ha tamam, kolaymış ya. Tamam Akif.
Tamam.
Şarkı söylemiyoruz, telif yeriz şimdi. Hemen ee, neydi? Neydi ya? Heh, monitör. Olması lazım şimdi de biz bir deneyelim. Yani büyük bir ihtimal olacak. Değil mi Akif?
Aha evet.
Nasıl yapılıyormuş? Her şey tamam da. Ha. Tamam, şuradan alayım hemen ben. Ne dedi? Enerji dedi. Alıyorum. Akif de oynuyor zaten. Enerjiye anladık. Başka ne istiyorsun? Bir de monitör falan her şey tamam. Sadece dağıtıcı yok. E
Oy.
dağıtıcı bu. Bir sorun oldu herhalde. Arkadaşlar biz bu sorunu düzeltip geliyoruz. Evet arkadaşlar, yaptığımız eşyaları attık ama yani bunun da bir sorun varmış. Modun yapımcısında açıklamış zaten, ben tam moda bakmamışım, araştırmamışım. Simbiyot makinesinde bir sorun varmış. O yüzden Game Mode'dan attım yapımlarını falan.
Bu ne? Arda bu ne?
Yaptığımız malzemeleri, o örümcek adamın şeysi yaptık onu. İşte yaptım falan işte arkadaşlar. Şimdi bunu koyalım bir yere. Nereye koyalım Akif?
Bilmem.
Şuraya. Aynen. Tamamdır. Şimdi ilk bunu yapacağız. Level, level bir Venom lazım bize. Onu da nasıl elde edeceğiz diye soracaksınız. Şunu alıyoruz. Akif bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şey, Venom'un birinci level yapmış siyah örümcek adam alanını. Bayağı uğraştırdı bizi. O yüzden gösterdim size. Yani onu ekrana koyarım büyük bir ihtimal nasıl yaptığımızı. Şuradan yukarıdan simbiyot çağırıyoruz. Şuraya düşüyor, çağırmıyoruz da düşüyor yani. Onun nasıl alındığını falan bulduk işte.
Aldıktan sonra şöyle yan heh, aldıktan sonra ya boş ver abi. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. İşte kuş falan filan böyle simbiyotu normal Spider-Man'e verdim çünkü yani şuraya koyuyorsunuz. O üstüne simbiyot koyduktan sonra bu oluyor. Bununla yapıyoruz falan işte. Anladınız büyük ihtimal beni. Şimdi Akif de geziyor. Akif oyundan çıktı. Ev falan yandı. Çok komik olaylar döndü. Bakın evi yaptık falan şöyle, değil mi Akif?
Evet.
Çok komikti. Akif bayağı güldü falan, değil mi Akif?
Yani.
Ama ben gülmedim falan. Yani üzüldüm şimdi. Kocaman ev yandı. Neyse arkadaşlar. Şimdi Venom bir level biri verdiğimize göre şimdi level ikiyi yaptım. Level iki de şöyle. Bakın şöyle. Gördüğünüz üzere. Güzel bunun. Bakayım özelliklerini. Uh. Bayağı iyi.
Aa, sen de nefes alabiliyorsun gidip.
Evet. Her şeyi yapabiliyorum.
Görünmez mi?
Evet.
Sen nasıl görünmez misin şu an?
Hayır, Venom var üstünde, görebilirsin de.
Ha, şu an çıkardın.
Çıkarttım, tamam. Şimdi gidiyoruz ve Venom level üç gelecek büyük bir ihtimal.
Patlatıyorum ben.
Şimdi level üçü de yapacağım. O da çok güzel. O çok güçlü.
Bana da Venom verecek mi?
Vereceğim ama uzakta patlatmam. Veririm ama ben kullanırım büyük bir ihtimal. Sana Spider-Man yaparım, olur mu?
İyi hadi bakalım.
Evet, şimdi Venom level üç. En sevdiğim gerçek Venom filmindeki Venom. Ne oluyor lan? Patlatıyor musun yine?
Patlatmadı ki.
Ve şunu giyiniyorsunuz. Evet, canım ikiye katlandı. Gördüğünüz üzere ve çok güçlü. Hızlı koşabiliyorum falan. Bak böyle Akif, nasılım?
Bakayım orada bu ne ya?
Görebiliyor musun?
Evet ya. <laughs> Bu ne? Komik olmuşsun. Komik şeysini.
Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Neye gülüyorsun oğlum? Beni komik değil ki oğlum. Venom'un korkunç gözükmesi lazım. Çıkarttım üstümden.
Allah.
Ve ekber.
Ha?
Şuradan sabah yapıyorum. Yatağımız var mı lan bizim? Yok, yapmadık değil mi?
<laughs> Evet.
Ya abi yapalım şu yatağı. Sabah yapıyorum arkadaşlar. Bu son sabah yapışımız. Saat gündüz. Tamam ya.
Şu anda gündüz kanka.
Beni görebiliyor musun? Yanındayım.
Bakayım.
Şimdi bak kostümü giyineceğim. Giydim. Neredeyim?
Oo, öldüm ben ya.
Görün.
Bakayım oğlum bu ne tip?
Nasıl?
Lan bu ne tip?
Güzel mi? Sen giy bakayım.
Ver bakalım.
Belki sandığına koyarım.
Iron Man güzel değil mi?
Iron Man güzel de ben daha çok Venom'cuyum. Şurası senin sandık. Al, attım sandığına. Dene bakalım. Nasılmış?
Ben bayağı beğenirim ha. Alırım o zaman ben.
Bakayım. Hayır, almazsın. Hiçbir şey vermem. Iron Man'i verdik. Zoom'u verdik.
Zoom nerede ya? Zoom nerede o zaman?
Ve bilmiyorum ki Zoom'u kaybettik herhalde ama yaparım yeniden. Bir sonraki videoya da Batman yapacağız arkadaşlar. Ona bu ne lan? Baksana ona. Bana bak bana. Arkana dön.
Beni görebiliyor musun? Kim böyle oldun? Güzel oldun ama ha.
Ben bayağı sevdim.
Bayağı güzel görünüyorsun. Ama tamam, ver bana şimdi. Akif.
Ne?
Verecek misin?
Tamam, vereceğim.
Sandığıma gel koy.
Ve atayım ben sana.
Atma atma. Donduğundan alamam. Sandığına koy.
Neyden?
Benim sandığıma koy. Donmasından alamam diyorum. Sen de oyun donuyor. Neyse arkadaşlar, bu bölümde de simbiyot makinesi yaptık. Bir sonraki videoda Akif oyundan ayrıldı. Ee, <laughs> neyse videoyu bitiriyorum zaten.
<laughs>
Gülmeyin Akif. Evet arkadaşlar, videoma like atıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Akif'in bir kanalının linkini de aşağıya koyacağım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Artık ben sana şu modumu tanıt.
Başta bitirmedim. Daha modu tanıtacağız falan işte, daha bitirmedim. Şakaydı bu. Evet arkadaşlar, bitiriyorum. Görüşürüz.